Ne oluyor bu çocuğa ya? Ne oluyor yani? Bin lira para bastı ayaküstü şurada.
Ben de anlamıyorum. Ben tanımıyorum. Bu Umut'u ben tanımıyorum gerçekten yani.
Ben ama bak bir şey söyleyeceğim sana. Ben o gün anladım yani. O gün anladım. Umut geldi dükkana, çeki çıkarttı. Dedi ki bunu Ali Nejat'tan aldım dedi. Bu çeki bozdurursam dedi ne kadar dedi şerefsiz olurum bana söyle dedi. Ben o gün anladım da buraya kadar varacağını düşünmedim yani. Ne yapıyorsun abi bu kadar? Ya senin bu magazin mevzuları falan da çıkmıştı ya o saçmalıklar. Ben dedim ki abi böyle bir şey yok, böyle bir şey yoktur. Ondan sonra her şey değişti. Umut değişti ya. O çeki aldı, o beş yüz bini aldı. Umut değişti. Değişti yani.
Vay be. Yani benim Ali Nejat'la aramda bir şey olduğunu düşündüğü halde o parayı aldı ha. Helal olsun.
Yok, hayır, hayır.
Helal olsun.
Naz bir dakika ya, öyle bir şey değil.
Ne öyle değil ya.
Ya çalışıyorlardı ya zaten beraber.
Ee?
Bir tane otur otur gel. Gel gel gel. Ben sonra götüreceğim seni.
Bırak beni Umut, bırak beni Umut.
Gel. Nereye yolladın oğlum?
Ya Naz otur ya, ne yapıyorsun ya?
Adamlar nerede ya?
Ya otur Allah aşkına otur ya.
Aşkım otur sonra gideriz. Ben götüreceğim seni ya. Oğlum niye yapıştırmadınız lan? Yapıştırsanız oğlum.
Böyle yapıştırıyorum sana.